İslahiye'mizde yer fıstığının hasat zamanı. Yaklaşık 5 yıldır her yıl bir önceki yıla göre daha çok alan ekiliyor yer fıstığı için. Yer fıstığının ekildiği Kahramanmaraş, Hatay, Osmaniye'ye kıyasladığımız zaman dekara en fazla ürün 600 ile 800 kilogram arasında İslahiye'mizden alınıyor. Bu sene 7.000 dekar alanda ürün ekildi ve inşallah 3000 tonun üzerinde yer fıstığımızı mahsul olarak alacak çiftçilerimiz.
Kaşların arası, kaşların arasına, kurbanım arasına, kurbanım arasına. Anca sen olur, anca sen
Bizim için her bir çiftçimiz bir fabrikatör. El emeği var, göz nuru var. Allah razı olsun.
arasına, kalbimin arasına, gönlümün arasına.
Böyle göz bebeği gibi tarlalarımıza bakıyorlar, üretiyorlar. İnşallah Rabbim de onları mahcup etmesin.
İnce benim yarim tatlı diline yarim. Bir.